Dünü bilmeden bugünü yaşamanın bedeli öylesine ağırdı ki, yarını bugünden kurtarmak için hayatımda ikinci kez söz verdim.
Değerli izleyenler, günlerden 5 Şubat, her 5 Şubat'ta olduğu gibi gene Yaşar Nuri hocamızla ilgili bir anma programıyla karşınızdayım. Bu programlarda ben biliyorsunuz çok çetrefilli, tartışmalı, sert konular yerine hocamızın kenarda köşede kalmış bazı özelliklerini ön plana çıkartıyorum ve doğum günlerini bu şekilde anıyorum. Bugün de öyle olacak. Neden tarih sayfaları programında anıyorum? Çünkü Yaşar Nuri Öztürk'ün bu bahsettiğim konularda yazılı kaynaklarda sıkıntı var. Çünkü çok azlar. 3 kaynak var değerli izleyenler ve onların üçü de bende. Alıntı yapacağım tarih sayfasının orijinali bu değerli izleyenler. Yaşar Nuri hocamızın Star gazetesine ilk geçtiği yıllarda verdiği bir röportajla programı oluşturacağız. Şimdi Yaşar Nuri hocamızın özel yaşamıyla ilgili neler var? Bazı alt başlıklar şunlar: Evlilikleri, sporu, gıdası ve hobileri. Başlayalım. Özel yaşamınıza gelirsek, şimdi ikinci evliliğinizi sürdürüyorsunuz. İlk evliliğim 24 yıl sürdü. 19'umda evlenmiştim. Öyle bakmayın, bir Karadeniz için geç bile sayılır. 17 yaşında ilkokulu bitirip 19 yaşında evlendiniz. Komik değil mi? Bizim Karadeniz'de bu söylediklerin normaldir. İlk evliliğimden 3 çocuğum var. Büyük oğlum Cüneyt, şimdi bankacı, eşi de bankacı. Ardından kızım Saniye ve üçüncüsü de üniversitede asistan ve müzisyen olan oğlum Mustafa geliyor. Sonra eşinizden ayrıldınız. Evet, anlaşamadık, ayrılmaya karar verdik. Şimdiki eşim Canan Hanım da hemşerim. Yani yabana gitmemişiz. Canan Hanım benim Marmara Üniversitesi'ndeki halk günlerime dinleyici olarak geliyordu. Yeni ayrılmıştım. Canan Hanım bana, ben ona göz koydum. Böylece 1991'de evlendik. Şimdi bir de ufaklık var. Tabii, sonbahar goncası Ali Nuri var. 7 yaşında. Kendi ifadesiyle Profesör Ali Nuri. Telefonlara 2-2,5 yaşındayken Profesör Ali Nuri diye beni taklit ederek çıkardı. Tiryakiler vardı. İlle de küçük Ali'den bu sözü işitmek için kimi dostlarım durmadan arardı. Ali'nin bir özelliği de telefonda üfürerek şifa göndermek. Ahbaplar açar, Ali'cim başım, belim dökülüyor her tarafım derdi. Ali de ben şimdi okurum seni der, sonra da üfürürdü. Karşıdaki de oh iyi oldum derdi. Ali'yi böyle gaza getirdiler. Her telefona çıkana hastaysan okuyayım diye açardı.
Hobilerine geçiyoruz. Kendinizi iyi bir Karadenizli olarak nitelendirir misiniz? Vallahi iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Karadenizli olmak diye bir ölçüm yok. Ama Karadenizli olarak da çok sevdiğim meziyetlerim var. Nedir onlar? Karalahanayı, balığı, denizi, yeşilliği, silahı sevmek gibi. Silah tutkunuz da var mı? Tabii. Örneğin bıçak koleksiyonum vardır. Dünyanın neresine gidersem ilk işim bıçak satılan yerleri öğrenmektir. Babamın memleketi olan Sürmene bıçakçılığı ile ünlüdür. Ama artık eski el yapımı bıçaklar kalmadı, her şey makineleşti. 40 kadar çok değerli bıçağım, ayrıca çok zengin bir tesbih koleksiyonum var ve tabii 30 yıldır açık yerde içtiğim pipom. Sürmene bıçakları gibi benim doğduğum köy olan Yatağan köyden, şimdi mahalle gerçi, orada geçimini bıçakçılıkla sağlıyor. Zaten benim soyadım Yatağanbaba ya. Yatağan Osmanlı İmparator'un piyade silahı değerli izleyicim. Kılıçtan biraz kısa, bıçaktan daha uzun, ucu aşağı eğik. Yatağan o. Baba da o işin ustası anlamında, yani Yatağanbaba silah ustası demek. Şimdi Yaşar Nuri hocamızın gıdalanmasına geçiyoruz. Siz bildiğim kadarıyla yemek konusunda çok hassassınız. Zeytinyağı, sebze, balık, esmer ekmek, yoğurt, bal, genellikle evde pişmiş veya doğal taş fırında pişmiş ekmek bulursam yerim. Senede 2 tane kola içmem. Sıfır yağla domates suyuyla pişmiş bulgur pilavı yerim. Etsiz kuru fasulye tutkunuyum. Eti sevmem. Lahanayı, kapuskayı korkunç derecede acılı biberle yerim. Deniz mahsullerine kalamar, midye ve ahtapot hariç bayılırım. Bulamazsam meyve yerim. Bazı günleri bir tek ayva ile 2 elma ile geçirdiğim çok olmuştur. Zaten gençliğimde uzun yıllar oruç tutmakla geçti. 3-4 ay oruç tutardım. Bana Mr. Oruç derlerdi. Orucu çok severdim. Yedim mi adeta beynim, ruhum çalışmazdı. Bu yediğiniz gıdalarla beyninizin, aklınızın, düşünme faaliyetinizin değerli izleyenler doğrudan bağlantısı var. Kur'an-ı Kerim'e göre bir ara belki onu da program konusu yaparız. Hani hoca burada boşuna demiyor. Yedim mi adeta beynim ruhum çalışmazdı diye. Doğaya tutkunsunuz. Yeşile aşığım. Ben yeşilde Allah'ı görüyorum. Ruhumuz Allahsız nasıl var olamazsa ya da çöle dönerse yeşilsiz de olmaz. Bir yerde 10 gün misafir olsam, kaldığım yerde bir parça toprak görsem hemen bir şey dikerim. Kaldığım otellerde bunu çok yaptım. 3-5 gün sonra yeşerirse ve bunu görürsem mutlu olurum. Giderken de onu öperim ve rica ederim. Allah'ı tesbih ederken beni de hatırlasın diye. Evde, dağlarda, çiçeklerle, ağaçlarla, otlarla konuşurum. Onların Allah'ı tesbihinde en küçük bir riyakarlık yok. İnsanınkinde var. Hayvanın da Allah'a tesbihinde en ufak bir riyakarlık yoktur. Köy evimde hayvanlara sarılır ve onlardan Allah'a tesbihlerinde beni de hatırlamalarını isterim ve çiçekleri okşayıp öpmedim mi nasıl bakarsınız bakın mutlaka solar gider.
Aşka gelecek olursak, aşk zor bir iştir, büyük iddiadır. Ben seviyorum demek Amerika'yı fethetmekten hiç geri değildir. Mahcup olursunuz. Paylaşmak ve kendini ortaya koymak, sevilenle aynileşmek çok zor. Neyzen Tevfik'i rahmetle hatırlayalım. O da insanlığın en büyük evlatlarından biridir. Aşk şiirini sormuşlar. Tatmin olmamış şehvetin dudağa vurmasıdır demiş. Halbuki aşkı en iyi bilen insanlardan biri. Millet aşk aşk diye misket oynar gibi konuşmaya başladığında o da tiye almış. Aşk, sevilenle iki vücut da tek bir ruh haline gelebilmektir. Bunu yapabiliyor musun? Yani aşık olduğun insan yerken doyabiliyor musun? Ona verdiğinde tatmaktan daha fazla mutlu olabiliyor musun? Kaldı ki bunlar da yetmez. Onun için ben aşka karşı çok saygı duyuyorum. Ona karşı mahcup olmaktan çok korkarım. En büyük aşk nedir sizce? Tabii en büyük aşk ruhumuzun kaynağına aşık olmak, ona duyduğumuz özlemdir. Aşık olmak tabiri biraz beşeri. Cenab-ı Hak bütün güzelliklerin kaynağı ama bizim dünyamızda aşağı planlarda da aşk var. O da çok güzel. Zaten o aşkları yaşamadan Allah'ı sevmeye kimse ulaşamaz. Karısını sevmeyen, çocuğunu sevmeyen adam Allah'ı nasıl sevecek? Bunlar birer basamaktır. 100 basamağı birden atlayamazsın. O basamakları tek tek çıkacaksın. O zaman o yere gidersin. Ben böyle bir aşkı hayatımda bir defa yaşadım. Dünyanın bir yerinde. Ona girmem, ondan söz etmem. Ona girmem, ondan söz etmem demişler. Televizyonda söylemişti birkaç defa. Yanlış hatırlamıyorsam o bayan hocadan önce öldü. İnanç nedir peki? İnanç bağlanmaktır ve kamil manasında inanç ruhumuzun koptuğu gerçeği yakalamaktır. Biz parça varlığız. Bizim koptuğumuz bir bütün var. Kamil manasıyla iman o bütünü kendi zerreniz içinde hazmetmektir. Ve o fark ediş tam gerçekleşti mi dünyada hiçbir şey sizi mutsuz edemez. Kur'an Bedevi Araplara şöyle diyor. Biz iman ettik demesinler, Müslüman olduk desinler. Yani sosyal havaya uysunlar. İman ettik ya da iman ettim demek insanı nasıl bir yükün altına sokar? İnsana nasıl kozmik bir kimlik kazandırır? Ama temsil ettiniz mi de önünüzde her şey dize gelir. Şimdi burada Müslüman olduk diyor ya değerli izleyenler. İşte Müslüman teslim olan demek. O anlamda Kur'an diyor. Siz sadece teslim oldunuz. Yani Hazreti Muhammed güçlendi, ondan çekindiniz ve iman ettik diyorsunuz. Yoksa iman ettiğiniz falan yok. O bakımdan iki anlamı var bunun. Bir, böyle teslim olmak. İki, sadece Allah'a teslim olmak. Gerçek anlamda Müslüman olabilmek için sadece Allah'a teslim olmak lazım. Yoksa otoriteden, güçten çekindiği için Müslüman oldun muydu? O sadece otoriteye karşı Biraz böyle işte alttan alma, aman bana zarar vermesin o anlama geliyor. Gençlik ve yaşlılık sorusuna şu cevabı vermiş. Ruhumuz hep genç. Eğer ruhunuzla üflet ve ünsiyetiniz, dostunuz tam yerindeyse hiç ihtiyarlamazsınız. Yunus diyor ya, ölmek hayvanların işidir. Biz niye ölelim? Biz sürekli ebedi genciz. Ölesilik bizim vasfımız değil. Beden tabii ki ruhu taşıyan bir binektir. O tabii ki hasar görebilir ama ruh yaşlanmaz. Onun ötesinde bedenle ilgili olarak da yaşlılığı değerlendirmek gerekir. Adam gibi yaşayan bence 75 yaşına kadar bütün fonksiyonlarını yerine getirebilir. Allah bizi öyle donatmıştır. Bilim de bugün gösteriyor ki Allah insanoğlunu 200 yıla ayarlı yaratmıştır. Allah'ın eceli de budur zaten. Öbürü eceli kaza dediğimiz bizim hatalarımız yüzünden erken gelen ölümdür. Bu kendi çevrenizde de tecrübe edebileceğiniz bir konu değerli izleyenler. Benim babaannemin ve anneannemin bir sürü çocuğu ölmüş. 3 tane, 4 tane. Aynı dönemde doğan ama ölmeyen çocuklar da var. Neden? Çünkü mesela Avrupa'da laboratuvar var, kan bankası var. İhtiyaç olduğunda orada tedavi ediliyor. Fakat köyde doğdu, hastalandı çocuk. Doktora gidecek. Doktor nerede? Şehirde. Şehir bugün 40 dakika ama o zaman kağnıyla at arabasına gidecek. Çocuk zaten yolda ölür. Şimdi bu onun eceli değildir. Yüce Allah o çocukların ölümünü o dönemin yöneticilerine soracak. Çünkü dünyada bu işe çare bulunmuş. Sen hala ağzını açıp bakmışsın. Ben mesela hayatımı etrafıma da söyledim. 100 yıla göre programladım. Ha erken de ölebilirim, daha geç de bilmiyorum. Ama ben 100'e göre ayarladım. Yani şu andaki Türkiye'deki hayat standartının biraz daha üzerinde. Siz de öyle yapabilirsiniz. Gıdanıza dikkat edersiniz. Stresten uzak durmaya çalışırsınız falan. Doğal beslenirsiniz mümkün olduğunca, her neyse işte. Çünkü Azerbaycan tarafında 100 yaşını geçmek çok sıradanlaştı. Çünkü oralar bizim Anadolu'ya göre biraz daha yüksek yerler, daha çok oksijen var ve belli ki daha doğal gıdayla besleniyorlar. Bu konuyu daha sonra ayrıntılı ele alırız çünkü bu bir program konusu hak ediyor. Bu ecel konusu. Yaşamınıza dikkat ediyorsunuz sorusuna şu cevabı vermiş. Bir parça bunlara dikkat eden, dejenerasyona gitmeyen bir insanım. 55 yaşındayım. 20 yaşında bedenimin icra ettiği bütün fonksiyonları bugün aynen icra ediyorum. Atlama yok. Mesela aynı mesafe koşabiliyorum. Tabii ki spor sorusunu sormuş, röportaj yapan şu cevap vermiş. Spor hayatın kendidir. Allahsız ve sporsuz bir hayat bence cehennemdir. Judoya bugün artık pek zaman ayıramıyorum. Çünkü bugünkü konumum judoya müsait değil.
Çok yakın bulduğum, yani bedeniyle tutuşarak spor yapacağım birileri olursa yapıyorum. Ama daha çok koşuyorum. Günde 3-7 kilometre. Kültür fizik yapıyorum. Haftada 10 saat mutlaka spor yaparım. Yaptığı sporlarda bilardo da var değerli izleyenler. New York'ta bariton. Orada dini seminerler verirken üniversite hocalığı günlerinde bu Amerikan bilardosunda bayağı ilerlemiş. Her şeyi kendiniz kazandınız. Tutumlu musunuz? Çok tutumluyum. Evde oturmadığım bir odada 10 mumluk bir ampulü yaktırmam. Yakanı görürsem ben de onu yakarım. Fakat yeri geldi mi harcarım. En iyi markayı da alırım. Esirgemem. Tıraş olurken musluğu açıp öyle tutmam. Bu bir insanlık suçudur. 2 bardak içecek su bulamayan insanların o haklarını heba etmektir. Pardon, heder etmektir. Bunu yaptığını gördüğüm adamı uyarırım. Ya buna ben de çok dikkat ediyorum değerli izleyenler. Belki inanmayabilirsiniz ama ben su faturamı 41 liraya düşürdüm. 2 aydır o civarda geliyor. Nasıl yaptım bunu? Su en çok banyoda ve mutfakta israf oluyor. Küçük bir kova koyuyorum banyoda duş alırken veya mutfakta su kullandığımda daha küçük bir kova koyuyorum. Sonra onları tuvalete döküyorum. Aslında ya bu teknolojik olarak yapılması lazım. Mesela duş alacaksınız, doğalgazı açıyorsunuz. Doğalgazı su ısınıncaya kadar zaten orada bayağı bir su gidiyor, boşa akıyor. İşte o boşa akan suyu ben kovaya dolduruyorum değerli izleyenler. Yani siz de yaparsanız 1-2 ay sonra su faturanız bayağı bir düşer. Teknolojik olarak bu doğalgaz olsun, ne bileyim mutfaktaki su olsun, yani pis su olmayanlar bu şekilde dönüşse ve tuvalete onlar gitse keşke. İsraf, saçıp savurmak şeytani bir tutkudur. Ben şeytana niye prim vereyim? O israf yoluyla harcananların hepsi şeytana gidiyor. Şeytan onlarla palazlanıyor, semiriyor ve bizim aleyhimize üretimde bulunuyor. Mesela ben evimde bir ekmek kırıntısının atılmasına müsaade etmem. Onları tek tek parmağımla alır yerim. Küflenmiş ekmekleri en iyi ihtimalle tavuklara falan yediririm. Yoksa da ıslatır, yoğurda falan doğrar kendim yerim. Çöpe hiçbir şey atılmaz. Bu bir cinayet. Tabağımda bir bulgur ya da fasulye tanesi bırakmam. Ekşimiş yemeğin bile bir yolunu bulurum. Onun için ben köy evi hastasıyım. Orada Allah'ın gönderdiği nimetlerin zerresi heder olmaz. Kimini tavuk yer, kimini köpek, kimini inek, kimini böcek. Şeytana bir şey gitmez. Hobileri arasında sayılır mı bilmiyorum ama sayılabilir. Yaşar Nuri hocamız ata da biniyordu. Bu röportajda yok. Hatta attan düşmüştü, parmağı kırılmıştı. Ona rağmen hemen toparlanıp tekrar ata binmiş. Gerekçesi de neymiş? Hayvan eğer bunu yapmazsan bunu ters anlıyormuş ve soğuyormuş. Onun için hemen toparlanmış, o acısına rağmen tekrar ata binmiş.
İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaşar Nuri hocamıza Allah'tan rahmet dilerim. Ömrümüz oldukça bu 5 Şubat'taki doğum günlerinde bu şekilde hocamızın özel yaşamıyla ilgili bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Bu tarih sayfalı programlarımın devamı için desteklerinizi bekliyorum. Videonun altında join katıl bölümü var. Oradan aylık düzenli sembolik miktarlarda destek olabiliyorsunuz. Daha yüksek miktarda tek sefere destek olmak isteyenler içinse video notunda iletişim var. Oraya tıklarsanız IBAN'ım çıkıyor. Onu şirketim üzerinden çekim bedeli olarak faturalandırıyorum. Ve elbette benim kitaplarımı sipariş verebilirsiniz. O şekilde de destek olabilirsiniz. Tekrar teşekkürler. Yaşar Nuri hocamıza Allah'tan rahmetler.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına, çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Dünü bilmeden bugünü yaşamanın bedeli öylesine ağırdı ki, yarını bugünden kurtarmak için hayatımda ikinci kez söz verdim.